Gününüz nasıl geçti? Güzeldi. Dün antrenman yoktu. Hafif tempolu bir koşu. Yarım daire olabilir. Yani normal yarım daire. Şöyle buradan hızlı. Dönüyoruz. Göğsünüzde açılı olacak. Topu geçti şimdi tekrar şöyle. Ya mesela aldım böyle geldin. Sürdün, açtın. Böyle vuruyorsun işte. Çok yani 3-5 adım. Çok yüklenmeyelim. En azından eldiven de yok ya, öyle dedim. Aynen.
Yok, bizi çeksek şöyle.
Alkışımla diğer kız çıkıyor. Çık. Tamam. Sıraya bakıyorum. Çık. Rahat bir şekilde atacak şekilde. Daha hızlı, hareketli bir şekilde ama. Daha hareketlisin. Eller kollar çalışsın. Evet. Biraz
Göğsüne doğru.
Biraz. Siz çekin abi, kesersiniz. Bunda mı?
Bir şey ya. Harika.
Başla.
Şöyle ortaya.
Aferin, güzel.
Tekrar yap.
Geldin. Ortaokulda voleybol topu vardı ayağımda. Öyle sektirirken bir an kendimi top sektirirken buldum. Sahanın içerisinde buldum. Sonra dedim ki niye dedim futbolcu olmayayım dedim. Ve amacıma ulaşmak için bir yol aldım. İncirliova Spor Lisesi için çabaladım. Parkurları çalıştım. Mülakatlara hazırlandım. Sınav sürecim vardı. Bir süre kendimi sıktım. Bir sene boyunca çalıştım, çabaladım ve İncirliova Spor Lisesi'ne kaydımı yaptırdım. İncirliova Spor Lisesi'ni kazandım. Branşım futbol, bireysel olarak güreş yapıyorum. Aynı zamanda güreşiyorum, futbol da oynuyorum. Aynı zamanda antrenörüm. Bu yola baş koydum çünkü birçok farklı branşta çok istemiştim ilerlemek. Ama ana branşım futboldu. Yan branşım bireysel olarak güreşti. Futbol antrenörlüğüne bu okula geldiğimde başladım. Son sınıf olduğumda Altınordu'dan teklif geldi. Sonra yükseldim, Selçuk'a geçtim. Seyit Mehmet Özkan tarafından teklif alındım.
Ve Altınordu'da kaldım ve tek kadın antrenördüm. Güreşte Nazilli'de Belediye Büyükşehir'in güreş kadın takımına baktım. Ve sonra bu süreçte böyle ilerlemelerim oldu. Aydın'da da birkaç kız takımıyla çalıştım. Aynı zamanda Aydın Yıldız Spor Gençlik şeyinde de çalıştım. Gençlik Merkezi'ndeydim de. İstanbul Kartal Gücü'nde transfer oldum. Orada oynuyorum, forvet oyuncusuyum. Aynı zamanda teknik sorumluyum, antrenörüm. Kızların başında sorumlu olarak ben varım. Ve daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda çiftçilik de var, hayvancılık da var. İncir, zeytin, bağ, bahçe. Egeliyiz sonuçta. Yanımda çok sevdiğim arkadaşım, yakın arkadaşım, aynı zamanda yardımcım. Beraber hayvan işlerinde de, incir zeytinde de beraber ortağız. Aynı zamanda öğrencilerimle beraber de birlikte çalışıyoruz. Bahçeden traktöre biniyoruz. Benim motorumla tabii ki de. Geliyoruz işimizin başına, beraber antrenmanımıza yetiniyoruz. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Güzel vakitler geçiyoruz. Sabah, akşam incir, zeytin, bağ, bahçe, hayvan. Akşamüstü öğle aralarında falan transfer dönemlerime göre, işlerimin yoğunluğuna göre işlerimi ayarlıyorum. Ve buraya gelip öğrencilerimle antrenman yapıyorum ve bolca güzel vakitler geçiriyoruz.
Hadi bakayım, orada da çıkıyor olabilirsiniz. Bakın siz.